Ne yapacağız biz? Nasıl çıkacağız bu çemberin içinden?
İyi misiniz? İki canlı mısın? Canını yakmışlar belli. Terk mi edildin, ihanete mi uğradın?
Ne fark eder?
Doğru. İkisi de insanı ağır yaralar. Önce inanmazsın olanlara.
İnanmak istemez.
Kaçmak istersin, gidemezsin. Ölmek istersin, beceremezsin. Şimdiki aklım olsaydı aynı şeyi mi yapardım bilmiyorum. Doğuracak mısın peki bebeğini?
Ben
Henüz bunu düşünemedin değil mi? Gidenin peşinden gitmektense bıraktıklarına tutunmaya karar verirsen eğer hayatta bunun cevabını daha kolay verirsin. Ben güçlüyüm, yapabilirim, tek başıma çocuğumu büyütürüm, tek başıma ayaklarımın üstünde durabilirim dersen eğer. Anne olmak dünyadaki en güzel şey. Ama çok güçlü olmalısın. Yoksa ezilip yok olur gidersin. Güçlüysen, ayakta kalırsan hayat da seninle bir bütün olup akıp gider. Ama mücadeleden vazgeçersen kendini acımasız bir savaş meydanının ortasında bulursun. Yanında da sana masum gözlerle bakan bir çocukla kalırsın.
Ne güzel söylediniz.
Ama bundan da korkma. Onurunla dimdik o çocuğun gözlerine bakabilirsen o zaman meydan senin. Devam et. Savaşçı bir anne olursun o zaman. Elinden tutup gittiğin çocuk senin zayıflığın, güçsüzlüğün değil. Hayattaki en büyük gücün olur. O zaman hiç kimse umrunda olmaz. O bunu söylemiş, bu bunu söylemiş. O senin gururunu incitmiş. Umursamazsın kimseyi. Büyür o çocuk. Doğan büyür.
Ama her şey eksik. Yarım kalarak. Babasız.
Yetim çocuklara dikkat et. O geniş, mutlu aile fotoğraflarında, okul fotoğraflarında, düğün, bayram fotoğraflarında fotoğrafın hep en sonunda kalırlar. Sonradan hatırlanıp çağrılmışlardır çünkü. O mutlu tabloya nazar boncuğu misali iliştirilirler. Sadaka gibi. Ağız dolusu güldüklerini göremezsin onların. Yaralı bir serçe kanat çırpar gözlerinde. El alem güldüklerini sanır. Ama sen bilirsin işin aslını. Hayatın boyunca o göremeyeceğin gülüşün peşinde koşup kendini helak edersin. Sonra bir gün evladının içindeki o baba boşluğundan, o uçurumdan aşağı düşersin. Karşında iki yol vardır. Ama hangisini seçersen seç, kolay olmayacak. Aklın hep bir diğerinde kalacak.
Bu diziyi engelsiz.kanald.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.